O yönden Adana'dan bizim buraya müşteri gelmiyor. Mesela bizim buradan bir, bir, bir kamyon attığını oradan bir buçuk kamyon da Adana, İstanbul halini gönderiyor.
Sayın Valim saygılar.
Alacağım diye
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sesinizi duyduk. Mutlu olduk Sayın Valim.
Soylu hesaptan sonra alacak.
Sayın Valim, iyi vallahi. Ee, bu e, Söke, şu an Çine'de Ziraat Odası'ndayım. Başkan arkadaşlarla sohbet ediyoruz. Şimdi, şimdi Allah razı olsun. Baş üstüne. Ya bu köylümüzün imkanlarını nasıl genişletiriz? Böyle bir muhabbet gelişti. Böyle erkenci bir mısır e, üretimi olmuş Sayın Valim e, Çine'de. E, fakat e, bizim diyor yüklediğimiz kamyonlar yüz kiloyu geçse hemen e, trafik ceza yazıyor. Karayolları ceza yazıyor bize. Ama Adana tarafında böyle bir uygulama yokmuş derler. Yani karayolları e, tonaj cezası yazmıyor derler.
Doğru doğru, ben biliyorum.
O, onun için e, bu kam- kamyonlara Sayın Valim
Şimdi tekrar onun adı geçiyor. Esasında geçiyor. Geçen sefer Kuşadası için geçti.
Taşımacılıkta.
böyle bir şey mümkün değil diyorsunuz değil mi Sayın Valim?
Dürüstlüğün vardığı yeri yok işte. Hatırlarım ben yolu söyledim bana hepsini.
Tamam.
Adam siyaseten
Tamam Sayın Valim. O zaman başka
Bunlar böyle yapar mı? Benim çevirdim.
çok güzel Sayın Valim.
Makam mevki. Makam mevki buldum ya. Sen Olmaz o işler.
Tamam Sayın Valim.
Bir günde başkan on on yer ziyaret ettim. Onun aynı aparatı olur mu? Hepsi ayrı ayrı. Oranın damarı böyle.
Mesela ben zamlar adam bir milyon ver dedi. Ben evden kovmadım sen sen işte Ben söyleyecektim ben baktım sen yoksun.
Milyon iki ver.
Geçen gün beni böyle dedi.
Tamam Sayın Valim.
Evden kaza çıkacak dedi.
Sayın Valim, e, Çine İlçe Başkanımın, e, Çine Ziraat Odası Başkanı, Nazilli Ziraat Odası Başkanım ve e, Çine e, Ziraat Odası Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarımızın size sevgileri, saygıları ve selamlarını iletiyorum.
Sen yerine. Ben sana şey kapıda kapıda. Geçen gün bir milyon buradan çakılıyor. E ben sana ta geldiğimiz gün sen yolu boşuna uğraşıyorsun. Sen yolu Bucakköy yolu ayrımından aşağı aç diye söylemedim mi sana?
Sağ olun. Teşekkür ederim Sayın Valim. Hayırlı günler, saygılar, hoşça kalın.
Aşçı özellikleri onu senden daha başka.
Bir de tarım kredide şey olmuş dedi Mustafa'nın yönetim kurulunda.
Şimdi arkadaşlar, e, Adana Valimizin selamı var hepinize.
Kamulaştırır, kamulaştırdı.
Aleykümselam.
E, bizde birkaç tane e, karayolları kontrol istasyonu var diyor.
Oradan
Karayolu kontrol istasyonu direkt Ankara'ya bağlı diyor.
benim
Tolerans tanımıyorlar diyor.
o karayolu
E, ve direkt Ankara'dan sorgulanıyor diyor.
o da bu şekilde ben büyük.
Yani böyle bir tonajı e, fazlasını niye yaptınız diye diyor.
E ben sana yiyecek.
Böyle bir şey mümkün diyor, olmaz buradan diyor.
Alttan kaldı.